Herkese merhaba arkadaşlar. Her pazar yayınladığım haftalık analiz videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu videoda birlikte işin hem temel tarafında piyasanın dengesini tartışacağız. Hem de teknik olarak önemli seviyeleri majör ürünlerde birlikte inceleyeceğiz. Şimdi önce BIST 100'le başlayalım. BIST 100'de bir önceki analiz videolarında da söylediğim gibi bir sıkışma mevcut 4 saatlikte. Eğer buradaki simetrik üçgeni yukarıya kırarsa fiyatın buradaki bayrak kırılımını kıracağını, yani 11.500 sonrasında 11.900 seviyelerine kadar yükselebilme ihtimalini masaya yatıracağım. Ama buradaki simetrik üçgen oluşumunun kırılması lazım. Şimdi günlükte ve haftalıkta bir simetrik üçgen kırılımımız zaten vardı. Onun hedefi 12.657 seviyesiydi. Eğer bu bayrak kırılırsa onun da hedefi 12.600 seviyeleri olacak. Yani bu bölge önemli. Bu bölgenin üstünde kırılım, yani 11.370 üstünde bir günlük kapanış gelirse fiyatların yukarıya doğru devam etme ihtimalinin güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki gelecek haberlerde biliyorsunuz ki çok kırılgan bir endeksimiz var. Gelen haberlerden sert etkileniyor. Dolayısıyla işin temel tarafındaki haberlerde tabii ki takip edeceğiz. Dolar endeksinde eğer takip ediyorsanız benim videolarımı bu bölgelerden aşağı 99-200 seviyelerine kadar bir geri çekilme olacağını söylemiştim. Çünkü burada bir ending kırılımı vardı. Şöyle çizemedim. Burada bir kanal kırılımı vardı değil mi? Biz cuma günü, perşembe günü falan bu kanalı söylemiştik. Kırılım geldi. Hedefimiz de geldi. Bundan sonra ne olacak? Şimdi 4 saatlikte bu bölge önemli. Eğer bu kanal içinden bir tepki gelirse yukarıya, günlükteki şu kanal bölgesi, yani 99.800 üstünde bir kapanış bekleyeceğim. Yani eğer o kapanış gelirse fiyat yukarıya doğru devam eder. Çünkü hala bu ending'in hedefini almadı. Bu ending'in hedefi yaklaşık şu bölgeler. Orada 103.500 104 seviyeleri arasına denk geliyor aşağı yukarı. Ama önce bir tavır beklememiz lazım. Bu kanalı aşağı mı kıracak yoksa buradan bir dönüş sinyali verecek mi bize? Bunu birlikte takip edeceğiz. Şimdilik dediğim gibi yukarıda 99.800 önemli. Aşağıda 99 seviyeler, 99.000 seviyeleri önemli. Bu kanalın altında bir tavrına bakacağız. Şimdi Amerikan borsalarında bir satış geldi. Sonrasında toparlanmalar başladı. İşte şimdi bu hafta sonunda Polymarket'in son verilerine göre ABD hükümetinin kapanmasının 20 Kasım'da sonlanması bekliyor. Bu şimdi çok önemli bir durum olmaya başladı artık, bu ABD hükümetinin kapalı olması. İlk başlarda yani piyasa çok ciddiye almadı ama artık uzadıkça iyice piyasalara baskı altına almaya başladı. Sonrasında bir toparlanma geldi.
Yani günlükte henüz bu bölgeyi kıramadı. Önceki videolarımda da söylemiştim. Bu kanal bizim için önemliydi. Bu kanalı kıramadı. Aynı zamanda günlükteki son impuls hareketinin 61.8'in buraya bir spike attı. Bu bölgenin likiditesini temizledi ve iştahlı bir şekilde kapanışını yaptı. Yani fiyatın günlükte gördüğüm kadarıyla bu tepkinin devamı gelir. Çünkü hafta sonu da pozitif haberler geldi. İşte bahsettiğim bu 20 Kasım'da sonlanması bekleniyor haberleri. Muhtemelen endeksler, Amerikan endeksleri biraz yukarıya doğru devam edecek gibi duruyor. Zaten yarın sabahki analiz videomuzda birkaç mum daha görürüz. 4 saatlik tavrını daha net değerlendirebiliriz. Dowjones endeksi de yine buradaki destek bölgesini test etme ihtimalini konuşmuştuk. Burayı test edip destek kanalından hızlıca yukarıya tepki aldı. Yani analiz videolarımı dikkatli izleyip kendi grafiklerimde o belirttiğim kanalları çizenler inanın hani çok güzel fayda sağlıyorlardır eminim yani. O yüzden dikkatli bir şekilde bu bölgeleri siz de ekranınızda çizerseniz, videoyu atıyorum durdurup Dow Jones'ta mesela 4 saatlikte siz de kendi ekranınızda 4 saatlikte atıyorum bu kanalı çizin, onu görün yani. Çünkü bir tane video atıyorum bir günde, hani shorts haricinde. Onu da hani bir kere izleyip geçmeyin. Eğer yani değerlendirmek, para kazanmak istiyorsanız hani bu bölgeler önemli yani. Bu işin içindeyseniz videoyu sadece öyle normal bir videoymuş gibi izleyip geçmeyin. Bu analiz videoları önemli. Size fayda sağlayacağına eminim yani. Yine GER40, bakın burada bir Libra kanalı çizmiştik. Bu kanal önemliydi. Yine analiz videolarımda bahsetmiştim. Şu bölge önemliydi. Onun dışında 4 saatlikte bu destek kırıldığında aşağı kanala kadar tepki geleceğini de söylemiştim. Yine yani çok noktasal yani tepkisini aldı. Bu da Amerikan endeksleri gibi bunda da bir toparlanma bekliyorum açıkçası. Yani cuma günkü bu iştahlı kapanış devamı gelebilir. Tabii ki hükümetin kapanması dediğim gibi çok majör bir konu haline geldi. Çünkü hani veriler gelmiyor. Enflasyon verisi var, açıklanmıyor. 2 aydır tarım dışı istihdam verisi açıklanmıyor. JOLTS verisi, iş imkanları verisi açıklanmıyor. Dolayısıyla hani piyasada şu an bir baskı var. Ama bu hava dağılırsa, hükümetin açılma söylemleri artık başlarsa hızlıca yukarıya devam eder. Çünkü önümüzdeki Aralık ayında da FED'den indirim oranı %70 falan indirim bekliyor şu anda piyasa. Yani önünde baskılayan tek şey bu hükümetin kapalı olması durumu. Oradaki gelişmeler yönünü biraz da belli edecek. Tabii biz şimdi teknik olarak seviyeleri söylüyorum ama tabii ki bir haber geliyor. Bir anda her şey değişebiliyor. İşin o tarafını da iyi takip etmek lazım diye düşünüyorum.
Şimdi Brent petrolde 61.92 önemliydi. Buraya gelse buradan buy işlemi açacağım demiştim. Şimdi burada bir üçgen kırılımı vardı. Şu hareketin kırılımı geldi. Sonra fiyatın düşeceğini söylemiştik. Biraz pullback yaptı, düştü. Şimdi bir takoz görüntüsü yaptı. Eğer bu takozun üst bandını, buradaki çizgiyi kırarsa yukarıya, fiyat bu kanal yukarıdan gelen, günlükten gelen direnç çizgilerimiz var. Bu çizgilere bir temas etme ihtimali yüksek. Oraya temas etmeden eğer bu takozu çalıştırmazsa, gelip Libra kanalına değerse Libra kanalından buy yönlü işlemler açmayı düşünüyorum. Yani şuradan bayrağın aşağı yukarı oyalansa, buralarda değilse hem bayrak yapmış oluyor hem Libra kanalı. Buradan bir deneme yaparım. Onu da zaten sabah analiz videolarımızda değerlendiririz yani. Altında 900 seviyesi çalıştı. Fiyat bu bölgeyi kıramadı. Yani yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor gibi. Çünkü bizim günlükte 5. dalganın içinde olma ihtimalimiz var. Çünkü 38'den tepkisini aldı. Tabi 50'den de tepkisini alabilir. Ama bu yeterli oldu gibi. Çünkü yani bayağı da derin bir düzeltme oldu. Şimdi fiyat birinci hareketini dalgayı yaptı. 2, 3. dalgayı yaptı. 4'ü bitirdi. 5'e başlıyor gibi. Yani yukarıya ihtimali yüksek. Ama tabii ki onay için teknik olarak şuradaki tobo yapısı kırılırsa eğer, bu boyun çizgisi üstünde 4 saatlik bir kapanış yaparsa fiyat, bir sonraki sınavı 4060 seviyesi olacak. Eğer 4060'ı da aşarsa artık her düzeltme buy yönlü fırsat olacağını düşünüyorum. 2618 pattern bölgesine kadar. O da 4186 seviyesi. O bölgelere kadar fiyatın zorlayacağını düşünüyorum. Eğer burayı kırıp Tobo'yu kırıp, şimdi Tobo'nun birinci hedefi sağ omuz boyu kadar. Bu kanalın içi. Şimdi eğer bu kanalın içinden aşağı tepki alırsa, bizim buradaki bölgemizi kırarsa, yani şurada bir üçgen yapmış oluyor değil mi? Ya da işte alçalan üçgen, takoz ne dersiniz? Eğer fiyat buralara gelirse. Şimdi buradan döner. Gelişmeler FED şahin olmaya devam eder. Altını baskılar. O zaman farklı şeyler konuşuruz ama bu tobo kırılsın. Kanal içine kadar buy yönünü takip edelim. Sonrasında buradaki tavrına bakalım. 60 üstünde bir kapanış gelirse yukarı 186'lara kadar fiyat haberler de desteklerse 186'lara kadar kendine güç toplar. Onu da işte sabah analiz videolarında dediğim gibi değerlendireceğiz. Bu arada yani ben kendi beklentilerimi, kendi yapacağım hamleleri söylüyorum burada. Hani yatırım tavsiyesi de değildir bunlar. Tamamen seviye olarak bilgi ve eğitim amaçlı anlatmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz tabii ki alacağınız risklerden yine kendiniz sorumlusunuz. Kendiniz planınızı ona göre yapın.
Yani burada kesin şöyle olacak böyle olacak diye bir şey yok. Piyasa hani zaten bu işin içinde olanlar bu piyasanın cilvesini de biliyor. Teknik olarak çok güzel durumlar vardır ama bir haber gelir, her şey tersine döner. O yüzden işlemlerinizde stop kullanmayı, iyi araştırma yapmayı, haberleri okumayı, takip etmeyi unutmayın. O zaman daha verimli olur diye düşünüyorum. Şimdi Euro USD'de buradaki kanalı bekliyordum. Bu kanaldan, order block kanalından bir temas bekliyordum. Sonra buy işlemi değerlendirecektim ama temas gelmedi. Beni açıkçası trene bindirmedi yani, öyle söyleyeyim. Şimdi ne olacak? Şimdi şu anda bir destek direnç dönüşüm kanalında. Günlükte kırılan bir ending kanalımız vardı. Onun hedefi zaten daha aşağılar. Yani şu kanal falan ama tabii şahin bir FED duruşu falan lazım. Ya da Euro tarafında çok güvercin bir duruş lazım ki fiyat kendini 1.11 seviyelerine kadar atsın. Öncesinde tabii ki önünde en büyük engel buradaki order block, günlük order block mumu. Fiyat eğer bu order block içine tekrar girerse buradan dönüş için bir şeyler bekleyeceğim. Yani buy yönlü değerlendirmeye çalışacağım. Bakalım yani buradaki destek direnç dönüşüm kanalını kırdı. Şimdi bir pullback yaptı. Bir tavrına bakacağız. Yarın analiz videosunda muhtemelen bir şekil olur. Yani eğer bu yukarıdaki mavi direnç çizgisini yukarı kırmış olursa yukarı yönlü bir değerlendirme yapabiliriz. Dediğim gibi yani bir açılışa bakalım. Şu an Euro USD'de işlem almak pek mantıklı değil. Majör ürün olduğu için yine belirtmek istedim yani. Onun dışında bir de Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de işte bu haberde bugün söylediğim Polymarket'in son verilerine göre ABD hükümetinin kapanması 20 Kasım ertelendi dedim ya. O haberden sonra Bitcoin'de bir yukarıya bir hareket geldi. Şimdi ben bu analizi TradingView'de verdim. Hatta editör seçtiklerinde şu anda bu analiz. Yani bir anda haberle işte terse döndü. Eğer buradaki kanal kırılırsa yukarıya işlemi stoplayacağım. Şu anda benim açık işlemim var. Bakalım yani gidişatına bakacağım. Yarın sabah muhtemelen belli olur. Şimdi bu haber ne kadar etkiler, devamı gelir mi bilemiyorum. Ama teknik olarak hala burada bir sıkışma var. Bu sıkışmayı ne yöne kıracaksa o yöne fiyat biraz daha devam edecek. Günlükteki tavrı zaten sell yönlü. Buradaki order block önemliydi demiştik. Günlerdir buraya bahsettik. Yani şu ending'in hedefini daha almadı. Aslında yani bu bölgenin önemli bir bölge olduğunu biliyorduk ama bir alt zamanda verdiğim TradingView'de verdiğim analiz, yani beni oradan takip etmiyorsanız buradaki üçgen kırılımıydı. Yani şu bölge ve şu bölgenin kırılımıydı.
Yani bir fake kırılım geldi, devamı gelmedi. Şimdilik bekliyorum. Olur da şu kanalı dediğim gibi yukarıya kırarsa, yani 104.550 üstünde 4 saatlik bir kapanış yaparsa pek de ısrarcı olmam. Yani haberden dolayı. Ama teknik olarak hala bir düşüş bekliyorum. Onun dışında beni ilk kez bu videoyla izliyorsanız GESAN'da bir yükseliş bekliyorum. BIST 100'de ilgisi olan arkadaşlar için. Buradaki bir sıkıştı. Aynı zamanda bir Elliott patikasında 5'i bitirdi. A, B şu an C dalgasını yapması muhtemel. Şimdi C dalgasını yaparsa zaten dikdörtgeni de kırmış oluyor. Dikdörtgenin hedefi de bu bölge. Yani ben 71 seviyelerine kadar fiyatın yükseleceğini düşünüyorum. Portföyümde var ama güvenli giriş isteyenler, daha da emin olmak isteyenler. Bakın şurada da bir dikdörtgen yapısı var. Orayı biraz kırdı. Yani şu 50 diyeyim, 50 TL üstünde bir günlük kapanışla siz de yani bir GESAN'a bakabilirsiniz. Yani güzel duruyor. Tüpraş'ta yine beni ilk kez bu videoyla izliyorsanız. Şimdi haftalıkta bir fincan var demiştik. Günlükte bir fincan var. Yani haftalıktaki fincanın kulpu. Şimdi 201, 204 TL'ler önemli. Bu bölgeler üstünde günlük, haftalık bir kapanış gelirse fiyat 257 TL, sonrasında 285 TL'lere kadar yükselebilir. Ve Pınarsu vardı bir de. Pınarsu'da da teknik olarak şimdi birinci dalga 2, şu an 3'ün içindeyiz. Yani ben öyle yorumluyorum. Bir üçgen kırılımı da var. Pullback'ini yaptı. İşin temel tarafı da biraz aslında Pınarsu için olumlu. Yani insanlık için olumsuz ama yani sonuçta bir kuraklık konuşuluyorken bence su şirketinin yani ilerleyen dönemlerde değerlenebileceğini düşünüyorum. Tabii inşallah bu böyle devam etmez. Bolca yağmur yağar, kar yağar, yani kuraklık yaşamayız ama yani durumu değerlendiriyorum sadece. Onun dışında teknik olarak da güzel duruyor. Bakalım birinci hedefim 20 TL, ikinci hedefim 25 TL. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Onun dışında yani özetle sevgili izleyenler, bu hafta piyasalar hem ABD hükümetinin kapanması kaynaklı belirsizlikle hem de kilit veri eksikliğiyle boğuşacak. Altın ve dolar kapanma endişelerinin desteklediği bir ortamda hani seyrini koruyor aslında. Yatırımcılar özel sektör göstergeleri, işte kurumsal kazançlara odaklanması şart yani bu süreçte. Haberler önemli, dikkat etmek lazım. Yani risk iştahının biraz düşük kalması gerekli bence. Onun dışında yorumlarınızı bekliyorum. Eğer analizini yapmamı istediğiniz bir ürün varsa yorumlara yazın. Videomu beğenmeyi, onun dışında kanala abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle. Bol kazançlar dilerim herkese. Hoşça kalın.